Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümü ile ilgili konuşmak üzere yayınımıza öğretim görevlisi Sibel Algül'ü davet ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba. Bu bölüm özelinde Doğuş Üniversitesi'nde bu bölüm özelinde sizinle bugün detaylıca konuşmak istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir hocam, sizden dinleyelim.
Tabii ki. E, bölümümüz aslında e, öğrencilerimizin soyut olan fikirlerini daha çok somut hale dönüştürebilecek, e, bu yolda e, onlara sanat, teknoloji, bilim e, aracılığıyla estetik ve etik değerlere sahip özgün tasarımcılar yetiştirmeyi amaçlıyoruz aslında. Bu şekilde ifade edebilirim.
Peki hocam, bu bölümü tercih eden öğrenciler nasıl bir ders yapısı ve planıyla eğitim görecekler?
Ee, öğrencilerimiz e, daha çok e, başlangıçta teorik e, olarak başlayacaklar. Tabii ki her bölümde olduğu gibi daha sonra e, bu teorik bilgilerini uygulamaya aktaracak e, bir ders yapısı ve içeriğiyle e, karşı karşıya gelecekler. E, bu noktada e, bu her ders için e, işte giysi tasarımı olsun, baskı tasarımı olsun, dokuma tasarımı olsun, bununla ilgili veya bilgisayar laboratuvarları olsun birçok donanımlı teknik atölyelere sahip olacaklar. Bu anlamda bu bilgilerini kullanıp üretime geçirebilecekleri bir süreç, ders içeriği ve ders yapısı onları bekliyor. Tabii ki bunlar da onlara eşlik edecek alanında uzman hocalarıyla birlikte bu yolculuğa çıkıyor olacaklar.
Peki hocam, uygulamanın önem kazandığı bölümlerden bir tanesi. Peki staj zorunlu mu bölüm öğrencileri için ve sizler akademisyenler olarak nerelere yönlendiriyorsunuz onları?
Evet.
Onlar hangi alanlarda staj imkanı bulabiliyorlar?
E, staj tabii ki bizde çok önemli. Çünkü sektöre aslında iş hayatına adım atacakları ilk şey onlar için. O yüzden hem onlar için çok önemli hem bizler için çok önemli. E, dolayısıyla bölümümüzde iki tane zorunlu stajımız var. E, öğrencilerimiz bir birey olarak kendileri istedikleri hangi alanda ilerlemek istiyorlarsa ve e, tasarım atölyesi olabilir, fabrika olabilir. E, bu alanda hangilerinde e, uzmanlaşmak istiyorlarsa aslında daha çok onları kendileri tercih edebiliyorlar. E, biz tabii bu yolculuklarında yine onların staj noktasında onları e, yönlendiriyor oluyoruz. E, C V hazırlamak olsun, portfolyo hazırlamak olsun, e, bu konuda onlara destek oluyoruz.
Yani akademisyenlerin desteği her zaman eğitim süresince devam ediyor diyebiliriz.
Evet, evet. E, aslında e, bir mentörlük gibi düşünebilirsiniz. Evet, biz burada eğitim veriyoruz, e, belirli bilgileri onlara aktarıyoruz ama e, biz de biraz daha fazla belki birebir e, ilgileniyor oluyoruz. Çünkü sürekli olarak atölye ortamında e, biraz böyle bir ilişki gerçekleşiyor.
Peki hocam, çift anadal yandal imkanlarından yararlanabilir mi bölüm öğrencileri?
Evet, mutlaka tabii ki bölümümüzde tekstil ve moda tasarım bölümünde çift ana dal ve yan dal olanakları sahip. E, hatta özellikle bunları söylüyoruz çünkü bu onlar için e, bence bir avantaj. Çünkü aynı anda e, farklı bir diploma programına sahip olabilirler veya bu alanda yine e, bir yan dal yapıp sertifika e, programına sahip olabilirler. Bu onlara kesinlikle katkı sağlayacaktır.
Peki hocam, siz bu bölüm öğrencilerini hangi bölümlere yönlendiriyorsunuz? Hangi bölümleri tavsiye ediyorsunuz?
E, Aslında biraz e, bizim tekstil ve moda bölümümüz e, grafik alanına da biraz yakın görsel e, bir e, yapısı olduğu için e, daha çok grafik alanına, e, grafik anabilim dalına yönlendiriyoruz öğrencilerimizi.
Peki hocam, Erasmus imkanlarından yararlanabilir mi bölüm, bölüm öğrencileri?
Evet, mutlaka e, bu konuda e, biz de onlara destekçiyiz. Çünkü e, yurt dışında da e, hangi seviyede olduklarını görmeleri için Erasmus onlar için çok önemli. E, bölümümüzün e, anlaşmalı e, okulları var. Bunları web sitesinden takip edebilirler. Mutlaka araştırsınlar. Bu onlar için çok e, güzel bir olanak olacaktır.
Aslında pek çok ayrıcalıktan bahsettiniz. Çift anadal, yandal, Erasmus imkanları. Peki buna ek olarak Doğuş Üniversitesi'nde bu bölüm özelinde sormak istiyorum bu soruyu.
Evet.
Bölüm mezunları nasıl ayrıcalıklarla kariyere atılacaklar hocam?
Bir kere şimdi hem teknik donanıma hem e, uygulamalı olarak e, bir süreçten geçecekleri için e, dolayısıyla sektöre ilk adım attıklarında daha özgüvenli, akılcı, bilgili, teknik donanıma sahip, e, özgün, bir kere bu çok önemli. Yani kimse kimseye benzemiyor. Bu çok güzel bir şey. Bunu bitirme projelerinde görüyoruz. Kimsenin çizgisi, artistik yaklaşımı kimseye benzemiyor. Hepsi birbirinden özel, özgün e, tasarımlar gerçekleşiyor. Bu anlamda bu bilgilere sahip olacak ve bunları uygulayabilecekleri için bence e, bir adım öndeler diyebilirim.
Bunun yanında hocam ek olarak sizin gibi akademisyenlerle birebir temasta sizlerden eğitim alıyor olmaları diyebiliriz ayrıcalıklara ek olarak.
Evet, evet. E, zaten bizim birazcık e, uygulamalı bölümlerde şöyle oluyor. Şimdi bir usta çırak ilişkisi gibi düşünün. E, aslında geçmişten de bu şekilde geliyor e, sanatta da. E, bu yolculuklarında hep e, beraberiz. Birlikte A noktasından B noktasına erken e, beraberiz. Bu da keyifli bir yolculuk oluyor onlar için.
Peki ek olarak şu soruyu eklemek istiyorum hocam. Mezun olduktan sonra tam olarak hangi alanlarda e, yer edinebilecek öğrenciler?
Ee, bölümümüz tekstil ve moda tasarımı olduğu için tekstil ve moda e, birçok alanı aslında birçok tekstil kavramını içinde barındırıyor. Öğrencilerimiz hem giysi tasarımı, e, dokuma tasarımı, aksesuar tasarımı, baskı tasarımı, e, moda editörlüğü, moda danışmanlığı, aslında kendileri ne olmak istiyorlar? Daha çok bu önemli. Çünkü biz onlara her türlü bu konuda eğitimi ve uygulamalı e, eğitimleri veriyor olacağız. Aslında daha çok kendileri ne olmak istiyorlar? Bu şekilde e, soruya soruyla cevap verebilirim. Bu daha önemli bence.
Kaliteli ders planıyla aslında okurlarken hocam e, o zaman ilgi alanlarını da keşfedip e, mezun olduktan sonra kariyer planlarını o şekilde belirleyebilecekler. Bu da onlar için büyük ayrıcalık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki hocam son olarak bir akademisyen olarak bu bölümü hali hazırda okuyan öğrencilere veya bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Ee, öncelikle e, tam olarak e, ne istiyorlar, ne yapmaktan mutlu oluyorlar? Aslında birazcık bence eğitimde veya bu derslerin içeriği de ben öyle bakıyorum. E, birazcık kendini keşfetmek gibi. Çünkü o, çok fazla donanımlı bir ders yapısı var, ders içeriği var. E, burada siz ne olmak istiyorsunuz? Hani e, bu konuda e, aslında birazcık kendilerini keşfetmelerini tavsiye edebilirim. Veya bu konuda hani e, sorun yaşıyorsa, bir kararsızlık, netsizlik yaşıyorsa e, mutlaka e, üniversitemizin, bölümümüzün tanıtım günleri olacak. Online, yüz yüze, e, hocalarıyla birebir e, soru sorabilecekler. Hem de e, sınır olmaksızın, yani istediği kadar e, soru sorabilir. E, bu anlamda e, onlara bunları, yani bu tanıtım günlerine katılım sağlamalarını aslında e, isterim, tavsiye ederim. Çünkü bu e, biraz daha bölümü tanımak adına, e, ne yapacağını bilmek adına, daha öğrenciliğe adım atmadan e, çok daha e, doğru bir adım olacaktır diye düşünüyorum onlara. Mutlaka araştırsınlar ve gelsinler.
Peki hocam biz de e, yeni dönemde tercih edecek öğrencilere başarılar dileyelim. Size de çok teşekkür edelim. E, bölümü ve Doğuş Üniversitesi özelinde detaylıca tanımış, dinlemiş olduk. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için hocam.
Ben teşekkür ederim. Sevgiler.
Evet, yayınımızda Doğuş Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümü hakkında öğretim görevlisi Sibel Algül'den detaylıca bilgi aldık. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. Üniversitenin bu bölüm özelindeki ayrıcalıklarını konuştuk. Yeni bölümde karşınızda olmak üzere veda ediyoruz. Hoşça kalın.